Resim dersine hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda daha önce çizmiş olduğumuz Van Gogh'un resmini renklendireceğiz. Maries marka guaj boyalarım var. Fırçalarım ve su kabım. Bir adet de paletim var. Boyamız daha önce açılmamış. Nasıl açıyoruz? Şu kapağın arkasında sivri bir yer var. Onu dikkatli bir şekilde boyaya batırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi iki renk kullanacağım. Neden? Hemen anlatayım. Ee, mesela resim dersleri kırk dakika. Milli Eğitim'de de kırk dakika. Yani bir ders saati. Bir ders saatinde guaj boyayla bir resim tamamlamak imkansız. Evet, bundan dolayı e, yaptığımız çalışmayı kısa kısa tutmaya çalışacağız. Mesela e, resmimize bakıyoruz. En çok e, kullanılan renkler, hatta şöyle yapalım. Şöyle kitabımı göstereyim şuradan. Mesela en çok hangi renkler kullanılmış? Burada mavi ve tonları var. Gördüğünüz gibi duvar kısmında, arka planda. Arka plandan başlayacağım boyamaya. İlk önce e, mavi ve beyazı kullanacağım. Yani bir derste sadece şu duvar kısımlarını boyayarak çok büyük bir iş yapmış olabilirsiniz. Yani paletimize bütün boyalarımızı sıkmıyoruz. Bu çok önemli. Tabii evde çalışıyorsanız ayrı, e, ama yine de az az boya sıkalım. Çok fazla boya sıkmayalım. Evet, şimdi ben e, beyazı çok fazla kullanacağım için ya bunlar zamanla oturacak şeyler. Yaptıkça yaptıkça miktarına karar verebilirsiniz. Orta kısma beyaz sıkıyorum. Buraya da biraz mavi sıktım. Başka boya sıkmıyorum. Bir de boyaların açık kaldığı zaman kuruma ihtimali de var. Bunları da düşünmemiz gerekiyor. Ziyan etmeyelim. Evet, guaj boyayı nasıl yapıyoruz? Sulandırarak çalışıyoruz. Şöyle biraz fırçama su aldım. Peki kıvamı nasıl olacak? Kıvamı ayran kıvamında olması lazım. Yani şöyle fırçanızı aldığınız zaman damlayacak kadar sulu olsa yeterli. Çok fazla sulandırmaya gerek yok. Zaten Maries'in kıvamı çok koyu değil ama Faber-Castell yoğun. Onu da belirtmiş olalım. Hemen ucuna biraz boya aldım. Mavi boya ve beyazla karıştırıyorum.
Sonra mesela rengim oldu mu olmadı mı diye e, çıktınızın yanına fırçanızı götürüp bakabilirsiniz. Hatta azıcık kenarına sürebilirsiniz. Tutturdum mu aynı tonu, aynı rengi yakaladım mı diye deneyebilirsiniz. Hemen boyamaya geçmenize gerek yok. Evet, şöyle iyice karıştırıyorum. Sonra başlıyorum boyamaya. Üstüne kapatabilirim. Hiç problem değil. Çünkü bahsetmiştim, guaj boyanın kapatıcı özelliği var. Sadece kuruduktan sonra üst üste boyadığınızda kapatabilir. Guaj boya kullanmak çok eğlenceli. Nasıl yapacağınızı bildikten sonra çok keyifli olacak. Kıyafetinize bulaşabilir. Su bazlı olduğu için çıkar. Ama yine de çalışmaya başlamadan önce önlük kullanmanızı tavsiye ederim. Evet. Ee, diğer duvar birazcık daha koyu bendeki resimde. Şimdi mesela ekledim birazcık daha mavi boya. Boyam biraz koyulaştı. Fırçayı iyi döndüremiyorum. O yüzden az daha su alıyorum. Suyumu aldıktan sonra geçiyorum diğer tarafa.
Evet, bu duvarı da tamamladım. Boyam çok az kaldı. Belki şu kapının bir kısmını boyayabilirim. Kapı da e, daha da koyu. Yine biraz su aldım. Mavi ekleyip karıştırıyorum. Yani mavinin tonlarını elde ederek resmin büyük bir kısmını tamamladım. Evet, biraz daha su alabilirim. Evet, şurada taşmalar var. Onları daha sonra düzelteceğim. Ee, boyam çok az kaldı. Şuradaki duvara yetmeyecek sanırım. O yüzden mesela aynı renk kapımı boyayabilirim. Evet, görünmedi. Şöyle yapalım. Evet, sıktığım boyanın mesela hepsini kullandım. Yalnız şu duvarı boyayamadım. Şöyle düzeltmeler için kullanabilirim. Bir de şunu hiç unutmayın. Her zaman açık renge koyu renk ekleyerek karıştırın. Mesela maviye e, diyelim açık mavi elde etmek istiyorum. Maviye beyaz eklemeye çalışırsam bir sürü beyaz harcamam gerekir. Ama mavi beyazdan daha koyu bir renk olduğu için ilk yaptığımda fark ettiyseniz beyaza mavi ekledim. Bu da önemli bir ayrıntı. Yoksa beş on tüp boya harcayabilirsiniz küçücük bir yere boyamak için.
Evet, şuradaki duvarım kaldı. Ee, yine beyaz boyamdan biraz sıkıyorum. Aynı çalıştığım yere sıkabilirim. Videoma kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, mavi olan yerleri boyamıştık. Ee, şimdi yatağı boyayacağım. Kahverengi ve sarıyı alıyorum. Okır sarısı. Şurada mesela kuruyan boyalarım var. Onları daha sonra kullanabilirim. Islatıp atmadım. Evet. Şimdi resme bakıyorum. Ee, iki renkte değil, iki rengin arası. Ve ben kahverengi sarıyla açmam çok zaman alacak. O yüzden kahverengiden sarıya hafifçe ekleyerek o rengi tutturmaya çalışacağım. Biraz da buraya sarı alıyorum. Evet.
Evet, başka kahverengi şu çerçevelerin kenarları var.
Evet, yatağım kurumuş gibi görünüyor. Şöyle çizikler atıyorum. Evet, şimdi yastığı yapacağım. Yastıkta beyaza biraz sarı karıştırılmış. Yorganımız kıpkırmızı. Verm, vermidon kırmızısı dökelim. Evet, azıcık bir şey yeter. Şurada hemen yastığım için boyamı nasıl hazırladığımı göstereyim. Evet, beyazımı sıktım. Sarıdan şöyle çok az bir şey alıyorum. Beyazı karıştırıyorum. Bakıyorum. Yani resmin yanına götürüp e, renginizi anlayabilirsiniz. Birazcık daha sarı karıştırıyorum ben. Evet. Ve yastıklarımı boyuyorum. Çarşafımız da ayrı renk. Şu küçük bozulmaları daha sonra kuruduktan sonra düzeltebilirsiniz. Bir problem yok. Gelelim yorganımıza.
Başka sarı boyayabileceğim yerlere bakıyorum. Pencerenin e, camları, iç camları sarı yapılmış. Tabii şu hazırladığım rengi biraz daha sarılaştırıyorum. Az daha koyulaştırıyorum diyeyim. Ve onunla hemen pencerelerin içlerini boyuyorum. Çerçeveleri sonra ekleyeceğim için çok özenmiyorum şu an. Taşabilir, problem yok. Evet, şu çerçevelerin birazcık daha rengi açık. Da şöyle boyuyorum. İçeride çok küçük detaylar var koyu renkli. Kontür çizgisi atarken onları ekleyeceğim. Evet, şurada da boyayıp